Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz botlar iptal oldu. Ee, çoklu üretim mutfakta ve tarlada eskisi gibi ürünlerden çoklu üretim yapılmıyor. Ama ben grubumda bunun hilesini paylaştım. Ee, bu videonun ekine nasıl yapıldığını veremeyeceğim. Ama e, bu beceriyi görmenizi istiyorum. Öncelikle mutfağa gidelim arkadaşlar. Herkes grup açtı. Herkes e, video çekiyor. Ama hilelerin özü, esası bendedir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın yüz tane yaptı. Bir başkasını deneyelim. Evet. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yapıyor. Saate de, güne ve saate de dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Dönüyoruz tarlamıza. Eskisi gibi tarladan çiçeklerin fışkırması lazım. İzleyin. Gördüğünüz gibi ben bu hileyi grubumdakilere özel bir şekilde hazırladım ve yapıyorum. Ee, biliyorum çekemeyen çok, hakkımda kötü konuşan çok ama bu işi ben yaparım arkadaşlar. Ben e, üretirim, kod yazarım, yaparım. Onun için e, uygun olmayan videolar yapıp da arkadaşların oyunu hataya da düşüren e, video ve kodlar var. Bunlara tenezzül etmeyiniz. Ben herkesi, düzgün profili olanları, herkesi de eklemiyorum grubuma. Düzgün profilli olanları grubuma ekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ee, bunun videosunu, benzer bir videosunu yapıp bir gruba vermiştim ama hiçbir beğeni ve yorum olmadığı için videoyu kaldırdım. İnanmayanlar vardı. Ee, onun için tekrar ben göstermek amaçlı bu videoyu yaptım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.